Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. WhatsApp'ta yazdığınız bir mesajı silmek istediğinizde herkesten sil yerine yanlışlıkla benden sil yaptığınızda mesajı nasıl geri getirebilirsiniz bunu sizlere gösteriyorum. Hadi dilerseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta herhangi bir sohbete giriyorum ve burada deneme olarak bir mesaj atıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradaki mesajı seçip sil deyip ve benden sil diyorum. Daha sonra buradaki mesajı geri almak istediğimde hemen altta bir, e, bir buton çıkıyor arkadaşlar. Buradaki butonu geri al diyoruz ve gördüğünüz gibi mesaj yukarıda geri tekrar geliyor. Ve buradan tekrar mesajı seçip herkesten sil yapabiliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. Tekrar deneme yazıp bir mesaj atıyorum şimdi. Burada silip e, benden sil yaptığımızda geri al butonunun beş saniye gözükme süresi var arkadaşlar. Bu buton kaybolduktan sonra maalesef tekrar mesajı geri getiremiyoruz. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.